İsveç, 10 milyon nüfusa sahip, huzur dolu bir ülke, başkenti ise tarihi güzellikleri ve canlı kültürüyle ünlü Stockholm. Şehir, yeraltı sanatının da bir vitrini gibi, metro istasyonları sanat eserlerine dönüşmüş durumda. Her köşesinde bir sanat eseriyle karşılaşmak, Stockholm'un büyüleyici atmosferine dair güzel bir hikaye anlatıyor. İsveç'teki lise öğrencileri, devletten her ay 200 dolar harçlık alıyor. Bu harçlık, gençlerin yaz tatilinde farklı ülkeleri keşfederek güzel anılar biriktirmesine olanak tanıyor. Ailecek yapılan bu yolculuklar, aile bağlarını güçlendirirken çocukların dünyaya bakış açısını da genişletiyor. Evcil hayvan sahipleri için İsveç, bir başka güzel uygulama sunuyor. Hayvanların doğum yapması halinde, sahipleri 6 ay doğum izni alabiliyor. Bu destek, ailelerin hayvanlarıyla daha fazla vakit geçirmesini sağlarken, onları daha da yakınlaştırıyor. Yeni doğan çocukların babalarına verilen 90 günlük izin, aile içinde sevgi dolu bir bağ kurmanın harika bir yolu. Bu uygulama, ebeveynlerin çocuklarıyla geçirdikleri zamanın kıymetini bilmelerini sağlarken, ailenin birlikteliğini pekiştiriyor. İsveç'te trafik kurallarına uymayanların cezaları, eğlenceli bir yöntemle karşılanıyor. Bu yöntem, kurallara uyulmasını teşvik ederken, toplumda adil bir ceza sisteminin yerleşmesine yardımcı oluyor. Aileler, güvenli bir yaşam alanında çocuklarını yetiştirme konusunda bu farkındalığın önemini anlıyor. Siyasetçiler için İsveç, lüks harcamalardan kaçınmayı ve halkla iç içe olmayı gerektiren bir yaşam tarzı sunuyor. Bu yaklaşım, liderlerin halkın ihtiyaçlarına duyarlı olmasını sağlarken, ailelerin bu durumu takdirle karşılamasına zemin hazırlıyor. İsveç'te fika adı verilen sosyal etkinlik, kahve eşliğinde tatlı yemek ve sohbet etmek için bir araya gelmeyi içeriyor. Aileler, bu gelenek sayesinde sosyal bağlarını güçlendirirken, gündelik yaşamda küçük mutlulukların tadını çıkarıyor. İsveç, Avrupa'nın en çok patent alan ülkesidir. Yenilikçi fikirlere verdiği destekle tanınır. Bu durum, ailenin ekonomik gelişimine de büyük katkı sağlıyor. Çünkü yeni fikirler, daha iyi bir gelecek için umut verici birer adım oluyor. İsveçliler, Avrupa'nın en çok kitap okuyan halklarından biri olarak bilinir. Haftada ortalama 7 saat kitap okumak, onların eğitim ve kültürel gelişimlerine ne denli önem verdiklerini gösteriyor. Aileler, bu alışkanlığı çocuklarına aşılarken, birlikte kitap okuma saatleriyle değerli anlar paylaşıyorlar. İsveç, dünyanın en yeşil dördüncü ülkesi olarak öne çıkıyor. Çünkü topraklarının büyük bir kısmı ormanlarla kaplı. Bu doğal güzellikler, ailelerin doğa ile iç içe vakit geçirmesine olanak tanırken, çocuklara çevre bilincini erken yaşta kazandırıyor. Her yıl 340 milyon ağaç dikilmesi, ekosistem dengesine katkı sağlıyor. Bu güzel uygulama, çevre bilincinin yüksek olduğunu ve aileler olarak doğanın korunmasına dair bir sorumluluk hissettiklerini gösteriyor. 2050 yılına kadar fosil yakıtları tamamen bırakma kararı, İsveç'in sürdürülebilir enerji kullanımında attığı büyük bir adım. Bu karar, hem mevcut hem de gelecek nesiller için sağlıklı bir dünya bırakma çabasını simgeliyor.
İsveç'in Nobel ödülleriyle tanınan Alfred Nobel, mirasını Nobel Vakfı'na bırakmış. Bu vakıf, bilim ve edebiyat alanında önemli ödüller vererek insanlığa katkıda bulunmayı hedefliyor. Aileler, bu ödülleri takip ederek ilham alıyor ve çocuklarına hayallerinin peşinden koşmalarının önemi hakkında öğütler veriyor. Kış aylarında güneş ışığının az bulunması, İsveç'teki yaşam tarzını etkiliyor. Kışın gün ışığını bulmak zor olsa bile, yazın günlerin uzaması, ailelerin dışarıda daha fazla vakit geçirmesine olanak tanıyor. Bu durum, ailecek yapılan etkinlikleri ve doğa ile iç içe olmayı teşvik ediyor. Yanlış bilinen bir gerçek, İsveç'in intihar oranlarının yüksek olduğudur. Aslında ülke, intihar oranı açısından 42. sırada yer alıyor. Bu bilgi, ailelerin ruh sağlığına önem vermesi ve destek arayışlarında daha bilinçli olmaları için bir hatırlatma niteliği taşıyor.